Niçin Kur'an hali hazır medeniyeti reddetmektedir? Medeniyetin mehasini vardır, mesavisi de vardır, daha çoktur. Güzellikleri vardır, kötülükleri de vardır. Yalnız kısaca arz etmişimdir ben bu hususu, yormazsam medeniyet anlayışımızı da arz etmede fayda mülahaza ediyorum. Meselemizin anlaşılması bakımından mühimdir. Medeniyet kelimesi esasen buna umran da denebilir belki. Medine kelimesinden, kökünden gelmiştir. Medine şehir demektir. Medine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de şehridir. Kainatın fahrı bu mukaddes şehire teşrif edeceği ana kadar Yesrib diyorlardı. Münafıklar Hendek vakasında da dönerken ya ehle Yesrib'e la mukame lekum ferci'u diyorlardı. Ey ehli Yesrib, dönün artık, burada sizin için duracak yok. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurduğu ilk medeniyetin menbaı, medeniyetin beşiği Medine-i Tahire'ye Medine buyurdu. Ve sonra oranın adı oldu Medine, şehir demek. Bu itibarla medeniyet şehircilik demektir. Yani halkı münevver, halkın anlayışı geniş, fertlerin birbiriyle münasebeti kavi, aşağı sınıf yukarı sınıf arasında şiddetli ittisal var. Yukarıdan aşağıya doğru adalet ve merhamet var. Aşağıdan yukarıya doğru saygı var, alaka var. Buna medenice yaşayış diyoruz. Bu manada medeniyeti İslamiyet reddetmez esasen. Bu manadaki medeniyeti reddetmez. Biz böyle bir medeniyeti arzu ediyoruz. Şu andaki umum ahvale göre biraz ütopiktir. Böyle bir medeniyetin özlemi öteden beri çekilmiş. Eflatun Cumhuriyeti böyle bir medeniyetin etrafında kazı kazıma manasında yazmıştır. Thomas More kendi kitabında, Ütopyası'nda böyle bir medeniyetin etrafını çizmiştir. Campanella Güneş Devleti'nde bunu anlatmış. Farabi El-Medinetül Fazılası'nda bunu anlatmaya çalışmıştır. Ama onlar anlata dursunlar. Schopenhauer'ın dediği gibi bazıları sadece işin lafını eder, bazıları da fiilen yapar onu. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da gaybi bir alemden getirmiş, bu medeniyeti kurmuş. Buyurun demiş. Sık nakletmişimdir, Sezar öldüğü zaman herkes destan yazıyor ona. Kimisi diyor kaşın şuydu, gözün buydu, sen Roma'ydın, sen gittin Roma'da gitti falan. Kimisi de diyor sen kuvvetli bir hatiptin, ne güzel yazardın, ne güzel söylerdin. Herkes bir şey söylüyor.
Der ki tarihçiler, en güzel hareketi Antony yapar. Ayağından tutar, sırtına alır Sezar'ı, getirir cemaatin içine atar ve şöyle der: İşte Sezar, işte siz, ne göreceğiniz varsa görün. Bu aksiyonun ifadesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayallerde yaşanan bu medeniyeti sırtına almış, getirmiş ortaya atmış, işte medeniyet, işte siz ne göreceğiniz varsa görün, görün buyurmuş. Bu manada medeniyet bizim makbulümüz ve mergubumuzdur. Cenab-ı Hak nasip etsin böyle medeniyeti. Ama şu anda batıdan bize intikal eden ve ruh yapımıza adapte edilmiş olmasına rağmen daima bir ek, bir yama gibi mevcudiyetini hissettiren, safi ve temiz vicdanların reddettiği bir kısım mesavi de havi, batının medeniyeti ve ahlaksızlığı, meziyetleriyle beraber o kadar kötü şeyleri havidir ki, 20. asırda Müslümanlar bunu reddettiler, uzun zaman reddettiler. Hatta çoğu yerlerde sosyalizme kaymalar bu medeniyete karşı nefretin ifadesidir. Batıya karşı ciddi bir düşmanlık vardır. Çünkü hem kendisini mahvetmiştir, tıpkı bir ateş çemberi içinde kendini sokan akrep gibi Batı, kendini mahvedebilecek sistemleri doğurmuştur. Hem de aynı zamanda alem-i İslam'ın başına bu doğurduğu nesebi gayri sahih sistemleri musallat etmiştir. Medeniyet batıdan geldi. Medeniyet batıdan geldi ahlaksızlık olarak, açıklık saçıklık olarak. Medeniyet batıdan geldi eğlence olarak. Medeniyet batıdan geldi istihlak esası üzerine müesses bir iktisadi sistemle. Medeniyet batıdan geldi israf olarak. Medeniyet batıdan geldi lauballik olarak. Medeniyet batıdan geldi tamamen materyalist olarak. Ruhu inkar eder, kalbi inkar eder, letaifi inkar eder, insanı inkar eder, insanın manasını inkar eder mahiyette. Geldiğinden alemi İslam'da hüşyar vicdanlar, uyanık vicdanlar onu reddettiler. Ve reddedilme hakkıydı onun. Eğer bütün millet bu mevzuda direnseydi, bu habis içimizde asıl hüviyetiyle yerleşemeyecekti. Belki biz onu kendi ruhumuzu uydurabilecek hale getirecek, kıvama getirecek, tekniğini, fennini alacak, ilimini, metodunu, metodolojisini alacaktık, tesanüdünü, teavününü alacaktık ve zararlı şeylerini atacaktık. Ne acıdır ki kale bentlerde bekçilik yapanlar, o gün içeriye giren şeylere parola sormadıklarından, tahta atın içinde Truva'ya giren eşkıya güruhu gibi kalelerimiz işgal edildi.